Şu şekilde kılacağız. Allah için namaza, er kişiler niyetine, hazır olan imama uymaya şekline niyet edip, imamla birlikte tekbir alarak namaza başlarız. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını okumak suretiyle Allah'a övme ve yüceltme manasına gelen hamdü senada bulunur, onun ismiyle bereketlenir ve ondan başka ilah olmadığını tasdik ederiz. İmamla birlikte ikinci tekbir aldıktan sonra salli ve barik salavatlarını okuyarak Peygamberimiz ve ailesi için Allah'tan rahmet ve bereket dileriz. Yine imamla birlikte üçüncü tekbir aldıktan sonra biliyorsak cenaze dualarını, bilmiyorsak kunut dualarını veya Rabbena dualarını ya da Fatiha suresini okumak suretiyle musallamızda bulunan merhumlar için ve diğer tüm inananlar için Allah'tan mağfiret duasında bulunur. İmamla birlikte dördüncü tekbiri de alıp sağa ve sola selam verdikten sonra ellerimizi bırakırız. Namazımız bu şekilde tamam olur. Cenaze namazından sonra sizlerden helallik istediğimde eğer haklarımız varsa canı gönülden helal edersek ve bundan sonra merhumları iyi halleriyle rahmetle anarsak hem onlara hem de bize faydası olacaktır. Kılacağımız cenaze namazlarını ve yapacağımız duaları Allah-u Teala kabul eylesin. Merhum Mustafa Özenç ve merhum Hüseyin Akarslan için Allah için namaza, er kişiler niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Allah.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için Allah rızası için El-Fatiha. Muhterem Müslümanlar, namazlarını kılmış olduğumuz merhumları hali hayatlarında nasıl bilirsiniz? Onlar üzerinde haklarınız varsa helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Sonsuz merhamet sahibi olan Rabbimiz merhumlara ve geçmişlerimize lütfuyla, merhametiyle muamele eylesin. Merhumları, bizleri ve tüm inananları hesap gününde bağışlayarak salih kullarıyla beraber cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Merhumların ruhları için, Allah rızası için El-Fatiha.
أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
صدق الله العظيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey gökleri, yeri, her ikisi arasındakileri ve tüm alemleri yaratan, alemler içinde bizleri de var eden, bize hayat verip varlığından haberdar eden, hesap gününde tüm müminleri bağışlayacağını umduğumuz alemlerin Rabbi Allah'ım, şu anda senin ilahi rahmetini ümit ederek toprağa tevdi eylediğimiz merhum Hüseyin Akarslan kulunu ve merhum Mustafa Özenç kulunu Rahman ve Rahim sıfatlarınla kuşatarak şefkat ve merhamet ettiğin kullarından eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi, affedici Allah'ım, merhumların hataları, günahları varsa Rahim, Gafur, Afu, Rauf isimlerinin tecellisiyle affeyle. Merhumlara hesap gününde yardım eyle. Kabirlerini pür nur, makamlarını, derecelerini yüksek, mekanlarını da ebedi saadet yurdu olan cennet eyle. Cennette cemalinle müşerref eyle. Ya Rab, merhumların yakınlarına ve sevenlerine sabru cemil, metanet ve sağlıklı hayırlı ömürler nasip eyle.
Ya Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerim ve tekbirattan hasıl olan sevabı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin, Adem aleyhisselamın ve ikisi arasında gelip geçmiş peygamberlerin aleyhisselam hepsinin ruhlarına da hediye eyledik, haberdar eyle. Ehli beytin, sahabe-i kiramın, alimlerimizin, şehitlerimizin hepsinin ruhlarına da hediye eyledik, vasıl eyle. Haseten merhum Hüseyin Akarslan kulunun ruhuna ve merhum Mustafa Özenç kulunun ruhuna hediye eyledik. Her ikisini de haberdar eyle. Ruhlarını şad eyle. Hepimizin bil cümle geçmişlerimizden, bu kabristanda yatanlardan ve Adem Aleyhisselam'dan bu ana kadar gelip geçmiş tüm ehli imanın da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Allah'ım El-Mucib isminin tecellisiyle dualarımıza icabet ederek lütfen kabul eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Hüseyin Akarslan merhumun ruhu için, Mustafa Özenç merhumun ruhu için, geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Omuz kısmı
لآيات لأولي الألباب
İyi abi.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا
Siz de bir yukarı alalım abi. Gelen abi. Bizlere müsaade edin şimdi abi.
وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Emre abi gel.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Buyur abi. Oradan bir şey olmaz abi. Kürekleri alalım abi.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان Orası tabii.
Biraz geriye çekilelim. Sokakta sokağımız açılacak. Basarsa çatar sokağı. Bu tarafa
آمنوا بربكم
Değerli cemaat, biraz geriye çekilelim.
Gel abi gel. Geri biraz geri çıkalım. Abi yukarı çıkalım.
فآمنا.
Direkler üzerinize çarpmasın, dikkat edin.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Mümkün olursa ayak ucuna doğru atalım.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Mümkün olursa ileri doğru atalım abi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Abi biraz geriye çekelim. Şu arka tarafı
والذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض
ayak ucuna doğru atalım abi.
بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد
En son taşlar abi. Abi o araya toprak getiren olur. O araya toprak getiren.
شيئا أن يقول.
Aynen. Sadakallahül azim. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra Allah'a döndürüleceksiniz. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Sen gel yukarı.
Elinden tut İbrahim, gel sen. Elinden tut. Gel abi bana doğru. Kapağın üzerine kadar gelsin hayatım. Yavaşça indirelim. Yakınlarından, aile yakınlarından girmek isteyen varsa bir kişi veya iki kişi de girebilir. Kapağı alalım değerli cemaat. Bismillah ve billah ala sünneti Resulillah. Bismillah ve billahi ala milleti Resulillah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadakallahul azim. Muhakkak ki Allah'tan geldik ve yine ona döneceğiz. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Kadriye abla. Kadriye abla.